İşte cahim budur. İşte cahim budur. Cehennemin cehennemi korkutan alevleri. Hazreti Allah Celle Celaluhu şu nar cahiminde ki cahim, bakın kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de 26 yerde geçmiş cahim. 26 defa. Bir insan bir şeyi 26 kere tekrarlasa ne dersiniz? Ya kardeşim tamam ya, sağır değiliz, anladık deriz değil mi? Haşa. Allah'a haşa, böyle söylenmez. Biri size 26 kere beni dinliyor mu, beni dinliyor mu, beni dinliyor mu, beni dinliyor mu dese 26 kere ne dersiniz? Ya yeter artık, dinliyorum işte deriz. Allah Kur'an-ı Kerim'de 26 defa cahim diyor. Cahim diyor. Nasıl önemli bir şey ki bu? O neymiş? Alev topu, alev topunu takip ediyor. Daha önce gördüğünüz anam nasıl büyük bir alev patladı. Kazan patladı herhalde diyorsunuz. Ardından bir alev daha patlıyor. Aman ya Rabbi bu neydi diyorsun. Önceki küçük geliyor. Böyle bir cehennem. Müslümanlar, kul hakkı yiyenler, kalp kıranlar, sus be diyoruz bazen. Sus, sen kimsin? Sen kimsin hakikaten? Sen nesin? Babanın belinde dolaşan bir damla değil miydim ben? Annemin karıncığında bir küçücük hücre değil miydim ben? Sana el verdi, ayak verdi diye. Sana 90 kilo kilo verdi, 2 metre boy verdi diye. Sen kimsin, ben kimim? Bu ne hava, bu ne kibir? Vallahi kibir cennetin kokusunu aldırmaz diyor Resulullah. Onun için Müslümanlar bu Ramazan'da en çok, hani binlerce şey anlatır hocalarımız, Allah hepsinden razı olsun. Ama şu naciz kardeşinizden iki şey aklınızda kalsın. İki şey. Cehenneme girmemek için ben ne yapayım hocam? Kaç tesbih çekeyim? Kaç la ilahe illallah diyeyim de bana, uzatma fazla. Sahur soframızda ağzımızın tadını bozdun diyorsanız eğer, daha Gönenli Mehmet Efendi'nin merhametini konuşamadık. Değil mi? Daha kardeşlerim, can dostlarım, Ömer Nasuhi Efendi'den bahsedemedik. Alvarlı Efe'yi daha hiç de yemedik. Denizlili Hulusi Efendiler vardı. İskilipli Atıf Efendiler vardı. Tahirül Mevleviler, Baba Eskili Ali Rıza Efendiler vardı. Kayseri'nin Seyyid Burhanettin Gazileri, Konya'nın Mevlana'ları, Sadreddin Konevileri, Tahir Büyük Körükçü hocaları vardı. Allah'ım cümlesine rahmet eyle. Herkes bir şey diyebilir. İki şey çok önemli. Bir, cehenneme düşmek istemeyen, ibadet değil, iki haram. İki haramdan uzak durun, cehennem sizden uzaklaşacak. Bir, kibiri hayatınızdan atın. Büyük küçük, şu köpeğe bak. Bu ne ki demeyin, o sokak köpeği belki de birçok insandan Allah katında çok kıymetli, bilemezsiniz. Kıtmir'in makamını düşünsenize. Ashab-ı Kehf'in köpeğini düşünün. İki, kul hakkına dikkat edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.